Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ablamın çok güzel bir tarifini paylaşmak istiyorum. Mantarın en güzel hali diyebiliriz buna. Patatesli kaşarlı mantar tarifi vereceğim. Şimdi hemen malzemelerimi sayıyorum. 1 kilo mantarım var. 3 adet orta boy patatesim var. 1 adet soğanım var. 250 gram kaşar peynirim var. 1,5 yemek kaşığı tereyağım var. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber ve 1 çay kaşığı pul biber ve harman yaparken kullanmamız için 1 çay bardağı sıvı yağımız var. Hemen malzemelerimizi doğramaya başlayalım. Böyle bu şekilde. Şimdi patateslerimizi doğramaya başlıyoruz. Patateslerimizi doğradık. Şimdi geldi sıra soğanımızı doğramaya. Biliyorsunuz ki ben soğanı elimde çok daha rahat doğruyorum. Bu şekilde yemeğe doğradığımız gibi küp küp doğruyoruz. Sıra geldi kaşarımızı dilimlemeye. Bu şekilde ince ince dilimliyoruz. Da bu şekilde dilimledik. Şimdi baharatlarımızı ekliyoruz. Baharatları azaltabilir, çoğaltabilirsiniz tercihinize göre. Sıvı yağ ekliyorum. Şimdi bunların hepsini güzelce harmanlıyoruz. Kaşık yardımıyla da yapabilirsiniz ama iyice karışmayabilir. Bu yüzden elimle karıştırıyorum ben. Eldiven takıp eldivenle karıştırabilirsiniz. Bu şekilde daha güzel harmanlanacaktır. Şimdi burada pul biberimiz, karabiberimiz ve tuzumuz var. Biraz ayçiçek yağı koymuştuk. Tereyağını tepsiye dizdikten sonra yer yer yerleştireceğiz. O da çok ayrı bir lezzet katıyor. Şimdi tepsiye dökeceğim. Fırınımı 180 derecede önceden ısıttım ben. Şimdi tepsiye dökelim. Bu şekilde tepsiye bırakıyorum. Böyle. Evet arkadaşlar, tereyağı da böyle yer yer yerleştiriyoruz. Ara sıra harman yapacağız. Fırının içindeyken karıştıracağız şu şekilde. Şimdi fırına götürüyorum. Fırınımızın orta gözüne yerleştiriyoruz. Kaşarı en son arkadaşlar, pişmeye yakın kaşarları koyacağız. Arkadaşlar 10 dakikada bir karıştırmamız gerekiyor. Şöyle elinizi yakmadan dikkatli bir şekilde. Şöyle yaklaşık pişme süresi 35-40 dakika kadar. Böyle bir tahta kaşık yardımı ile karıştıracağız. Patateslerimizi bir kontrol edelim. Yarım saat kadar oldu. Evet, eziliyor. Şöyle bir tur daha karıştırıyorum. Sonra kaşarlarını üzerine yerleştireceğim. Biraz zahmetli bir işlem. 6 dakika kadar böyle pişecek. Biraz zahmetli olduğunu farkındayım ama yemelere doyamayacaksınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Fırınımızı kapatıyoruz. Evet, görüntü olarak bu şekilde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaşarla birlikte efsane oldu. Kokusu harika. Yumuşacık oldu hepsi de. Kaşar ayrı bir lezzet katıyor zaten. Evet arkadaşlar, mantarımız hazır. Herkese afiyet şifa olsun inşallah. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.